18 Eylül Pazar gününden herkese merhabalar. Ben Bora Öztürk ve Power Trade Finance adına yine bir haftalık değerlendirme yayınındayız hep birlikte ve bakılacak olursa önemli hareketli bir hatta iki hafta geçirdik diyebiliriz. Ve bu haftada gayet yoğun bir veri gündemi bizi bekliyor olacak. Çünkü Fed faiz kararı var. FOMC toplantı tutanakları açıklanacak. Bunun yanında tabii ki İngiltere'den ve Merkez Bankası'ndan, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan faiz kararı açıklaması gerçekleşecek. Yani cidden bomba gibi bir haftaya giriyoruz diyebiliriz. Takvim tarafına bakılacak olursa bunu söylemek mümkün. Ve haftanın ilk günü ve tabii ki genel itibariyle sakin geçen bir gündem bizi bekleyecek. Salı günü itibariyle birazcık hareketlilik başlayabilir ve tabii ki 15.30 itibariyle ABD verisini takip edeceğiz. Negatif yönlü bir beklenti olduğunu görebiliyoruz. Bunun yanında Kanada doları tarafından enflasyon verisi açıklanacak ama herhangi bir beklenti henüz açıklanmış durumda değil ve salı günü akşam saat 8'de Lagarde'ın konuşmasıyla günü bitirmiş olacağız. Çarşamba günü tamamıyla ABD'ye ayrılmış bir gün diyebiliriz. Saat 17'ye kadar herhangi bir veri açıklaması yok ancak 17 itibariyle mevcut ev satışları, ham petrol stokları ve tabii ki FOMC toplantı tutanakları açıklamasını bekliyor olacağız ve burada çok dikkat çekici bir rakam var. %2,5'tan %3,25'e arttırılması beklenen 75 baz puanlık bir faiz artış durumu söz konusu. Bu muhtemel bir şekilde daha yüksek rakamlarda bekleniyor. Piyasada bu hamleyi piyasa açılışıyla birlikte bu hafta çarşamba gününe kadar fiyatlayacak diyebiliriz ve perşembe gününe bakılacak olursa perşembe günü de tabii ki yine faiz kararlarını takip ediyor olacağız. Burada Swiss yani İsviçre'den Libor oranı dedikleri faiz oranı yine aynı şekilde ve burada da ciddi bir artış durumu söz konusu. 75 baz puan artış beklentisi mevcut 3. çeyrek için. Ve tabii ki İngiltere'den aynı şekilde burada da bir yükseliş yönlü, yani faizlerde yine yükseliş yönlü bir beklenti olduğunu görebiliyoruz. Burada da 50 baz puanlık bir faiz artışı beklentisi mevcut ve tabii ki Merkez Bankası'na bakılacak olursa burada herhangi bir artış durumu söz konusu değil. Beklenti önceki açıklamanın aynısı olması yönünde ve Perşembe gününü de ABD ile birlikte kapatmış olacağız. Cuma günü de haftanın son günü PMI verileri ve Fed Başkanı Powell'ın konuşmasıyla birlikte hareketli bir haftanın son bulmasına tanık olacağız diyelim ve gelelim teknik grafiklerimize.
Ve Euro dolar 4 saatlik grafiğimize yine başlangıcımızı yapacağız. Şöyle bir grafiğimizin yüklenmesini bekleyelim. Evet. Şimdi 4 saatlik grafiğimiz açıldı ve özellikle burada dikkatimizi çeken bir hareketlilik var. Hafta kapanışı öncesi yükseliş yönlü bir hamle gerçekleşti Euro dolar tarafında ama çok da gidebilecek bir yeri olduğunu düşünmüyorum. Hem de FOMC Fed faizi olduğu haftada nereye kadar yükseliş gerçekleştirebilir? Tabii ki bu bir muamma durumunda diyebiliriz. Ama yükseliş yönlü hareket devam edecek olursa 1.0074 bölgesinden tekrar bir satış yönlü tepki alması beklenebilir. Burada bir konsolidasyon durumu söz konusu. Aynı zamanda yükseliş yönlü bir hamle gerçekleşecek olursa dediğimiz gibi bu bölgeden tekrar satış yönlü bir baskı alma ihtimali de yüksek diyebiliriz. Ve gelelim sterlin dolara. Sterlin dolardaki hareketliliği anlayabiliriz euro dolara kıyasla. Çünkü bir faiz artış durumu söz konusu sterlin tarafında da, ancak yine tabii ki öncesinde Fed faiz kararını arttıracak, faiz oranlarını arttıracak. Ardından İngiltere'nin faiz oranı hareketiyle birlikte bir düşüş ardından toparlanma durumu söz konusu olabilir ama şu anki görünümde 1.14'ün üzerinde fiyatlama 1.15.84'lere doğru yine bir toparlanma hareketi yapabilir. Ancak trend yönümüz orta uzun vade satış yönünde olduğu için yükselişler henüz satış olarak tekrar değerlendirilmek durumunda. Ve USD Japon yenine bakalım. USD Japon yeninde önemli bir konsolidasyon durumu söz konusu ve bu bölgeden tepki almış olmasına rağmen üstteki direnç bölgesini test etmekten bir hayli uzakta geçirdi haftayı ve şu anki görünümde eğer 142.577 hızlı bir şekilde kırılacak olursa muhtemelen bu alt destek seviyesinin de kırılmasıyla birlikte devam edecek bir hareketi beraberinde getirecek. Çünkü yukarı yönlü hareketin gerçekleşebilmesi için mutlaka bölge üzerinde kalması lazım. Ancak çarşamba gününe kadar eğer bu bölge üzerinde kalacak olursa yükseliş yönlü bir hamle muhakkak USD Japon yeninden bekliyor olacağım. Dolar TL'ye bakacak olursak Dolar TL'de 18.25 tarihi zirve testi sonrası düşüş ardından çaktırmadan yükselişlerle birlikte yeni bir zirve hareketi gerçekleştirilmiş oldu ve bakılacak olursa 18.28 itibariyle Dolar TL'de tarihi zirveyi gördük tekrar ve ardından hafta kapanışına doğru bir kar satışı durumu söz konusu olmuş, ancak burada önemli bir yapı var.
Yükseliş yönlü bir hareket, ardından bir güçlü engulf ve bir önceki hemen geldiği destek bölgesinde bulunan kilit bölgeyi test ederek yine bir satış yönlü hareket gerçekleşmiş ve burası onaylanmış bir bölge konumunda, gerçekten güçlü bir direnç bıraktı üzerinde dolar TL diyebiliriz. Ancak bunu tabii ki sadece teknik olarak oluşturması yetmez. Temel taraftan da desteğini gerçekleştirmezse eğer buradaki bölgenin aşılması ile birlikte bu bölge gerçekten güçlü bir direnç iken çok daha önemli bir destek bölgesi haline gelebilir. Şu an itibariyle direnç bölgesi konumunda. Ve eğer olası bir yatay hareketlilik ihlal edilecek olursa altında boş bir bölge olduğunu söylemek mümkün. Çünkü buradaki destek direnç dönüşüm bölgeleri defalarca test edilmiş. Sadece burada bir yapı var ve bunu henüz test etmiş durumda değil. Yani 18 seviyelerine doğru olası bir iniş durumu söz konusu olabilir. 18, 10 ve 18 arasında tekrar bir geri çekilmeyle birlikte hareketlilik yukarı yönlü dönebilir. Tabii ki bunun için önce bu bölgenin altında kapanış yapması ve test edip onaylaması gerekecek. Gelelim DAX grafiğimize. DAX'ta 4 saatlik grafikte önemli bir satış hamlesi tekrar gelmişti. Tabii ki ABD verisiyle birlikte ve bölge ihlal edildi. Geri çekilmenin devam ettiğini gördük. 12.593'leri bekliyorduk ancak burada önemli bir çift dip durumu sonrası tekrar yükseliş yönlü hareketin başladığı alan olması sebebiyle tepkisini buradan aldığını gösteriyor bize ve buna rağmen 12.000, pardon 12.000, evet 695, çok özür dilerim, 12.965 ve 13.050, yani buradaki bölgenin üzerinde fiyatlama olmadığı sürece yükselişler bu bölgeye doğru yeni bir satışla sonuçlanabilir ve beklediğimiz rakamlara ulaşmamız için bizi bu bölgeden takibe zorlayabilir. Ve gelelim ons grafiğine. Ons'taki hareketlilik de aslında önemli. 1692-1680 bölgesi altında kapanışını ve fiyatlamasını gerçekleştirdikten sonra bölge artık direnç bölgesi durumunda. Ve tabii ki bu bölgenin üzerinde bir fiyatlama olmadığı sürece beklentimiz ons tarafında düşüşün 1627'lere doğru gerçekleşebilecek olması. Çünkü burada aylık grafikten gelen çok önemli bir destek bölgesi var ve henüz uzun uzun zamandır, uzun uzun gerçekten uzun zamandır hiç test edilmiş bir bölge değil ve beklentimiz bu bölgenin içinden bir şeyler olabileceği yönünde. Belki de ters bir hamleyle burada yeni bir dönüş hareketi gerçekleşebilir ama Fed'e kadar, en azından çarşamba gününe kadar bu bölgede yükselişler, hele ki böyle bir bölge burada varken satış olarak sonuçlanması gerek diyebiliriz. Temel olarak tabii ki desteğimiz var. Teknik olarak öngörümüz mevcut.
Brent petrole bakacak olursak 92, 58, 91, 48, 90, pardon 87, 69 bölgesinden itibaren beklentilerimizi tamamıyla karşılayan hareketlilik ve son bölge altı kapanış. Ancak bu bölgeleri sürekli fitillemiş ve iğnelemiş olması burada hızlı bir yükselişin de gerçekleşebileceği anlamına geliyor. Böyle bir hareket olması durumunda 93.90 ve 94.64 bölgesinden tekrar kapanış yapamadan sert bir satış hamlesi alabilir. Yani burada büyük bir fitil bırakarak aşağı yönlü hareketin gerçekleşebileceğini de unutmamak lazım. Nasdaq'a bakacak olursak haftanın son günü, son saatlerde, hatta saat 6'dan sonra diyelim, piyasada anlamsız toparlanma hareketleri gerçekleşti ve hiçbir sebep yokken bu da bunlardan bir tanesi. Nasdaq tarafında yükseliş yönlü toparlanma 11.643'ün hemen yakınından gerçekleşti ve kapanışı da yapmış görünüyor. Burada da artık bir alt zaman diliminde saatlik grafikte bir destek bölgesi bıraktığını gösteriyor bize. Hemen kontrol edelim. Evet, bakılacak olursa burada bir destek bölgesi. İlk önce satıcıların boşaltıldığı bir bölge ve ardından bu bölgenin üzerinde 4 saatlik grafikte de kapanış. En azından yükseliş yönlü 12.000'li seviyelere doğru bir toparlanma hareketinin gerçekleşebileceğini bize gösteriyor. Ancak önünde gerçekten güçlü direnç bölgesinin de olduğunu unutmamalı. Yükseliş gerçekleşecek olursa tabii ki bu beklentilerimiz karşılandı. Artık bölgenin üzerinde kalması koşuluyla 12.229'ları test etmek isteyebilir. Ardından belki bir hareketle yükseliş yönlü bu hamleyi tamamlayabilir. Ancak bu bölgede tekrar bir geri dönüş gerçekleşme ihtimali de yüksek ve bununla birlikte ya bu hareketi takip edebileceğiz ya da bu hareketi takip edebileceğiz ki bu da aslında bize olası bir neyi gösteriyor? Trend dönüş potansiyeli olabileceğini gösteriyor. Bununla birlikte yukarı yönlü ivmelenmeyle 12.741 testi gerçekleşebilir. Keşke böyle bir şey olsa da buralardan beline binsek. Keşke tabii ki, ama olabilir de, takip edeceğiz. US 100'den sonra SP500'e şöyle bir göz atalım. Burada da bir toparlanma durumu söz konusu ve bu tam da beklediğimiz hamle. Tam da beklediğimiz seviyeden gerçekleşti. Özellikle 3906 ve 3835 demiştik ve burada bir nasıl derler, kandırıcı bir hareket gerçekleşti. Eğer bu bölgeyi biz tespit etmiş olmasaydık. Çünkü destek, direnç ve yeni bir hamle ilk bu kapanışla birlikte hareketin 3721'lere kadar gitme ihtimalini insanın aklına getiriyor olacaktır tabii ki, ama böyle gerçekleşmedi ve tam da beklediğimiz seviyenin sınırından yükseliş yönlü bir toparlanma hareketi gerçekleştirmiş durumda. Beklentimiz 3906'nın üzerinde fiyatlama olursa 4000 seviyesi hem psikolojik hem de teknik bir destek olması itibariyle test edilebilir ve bu bölgeden tekrar aşağı doğru bir hareketlilik olma ihtimali de yükselecek diyebiliriz öyle bir duruma karşılık. Ve gelelim tabii ki kriptolara.
BTC 4 saatlik grafikte can çekişmeye devam ediyor. Nerede çekişiyor? Nerede can çekişiyor? 19.550 doların üzerinde kalmaya çabalıyor ve beklentimiz karşılandı tamamıyla. İkinci beklentimiz zaten bu bölgeden satış yönlü harekete destek bölgesine inişti. Destek bölgesi altında ise 18.000 dolar onu bekliyor olabilir. 18.000 doların altında ise çok sürpriz rakamlar gelecektir. Tabii ki şu an için onları senaryomuza dahil etmeye gerek yok. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da aslında bir beklentimiz daha vardı. Haftayı kapatmadan önceki yayınımızda ne demiştik? Olası bir hareketle eğer yatay destek ihlal edilecek olursa trend tekrar yeni bir ABCD yapmak üzere 12.000 pardon 1280 seviyesini test etmek isteyebilir. Çünkü burası henüz hiç test edilmiş bir bölge değil. Ve muhakkak bir şekilde buradaki son çıkış hamlesine ait destek bölgesini unutmamak lazım. Burası gerçekten güçlü bir alıcı grubunun bulunacağı veya bulunabileceği bölge olabilir. O yüzden şu an destek altı fiyatlama devam ediyor. Artık üzerinde de geniş bir direnç bölgesi bıraktı. Düşüşün buradan olma ihtimali yüksek. Neden? Bir yandan bakacak olursak son dip noktanın altında fiyatlama devam ediyor ve çok daha önemli bir yapı var burada gözümüze çarpan. Kendi içerisinde bir tane daha direnç bölgesi oluşturmuş ve 2,5 saat yaklaşık pardon 3 saat sonra eğer 1410 seviyesi altında kapanış gerçekleşecek olursa 1280'e doğru olan yolculuk hızlanacaktır ve bu hızlanmanın da bozulması gereken seviyesi ise tekrar 1432 seviyesi üzerinde 4 saatlik bir mum kapanışı olması olacaktır. Bunu yapana kadar kapanış yaptıktan itibaren beklenti güzel bir satış yönlü fırsat olması diyebiliriz. Evet, önemli bir haftadayız. Gayet önemli bir haftadayız. Hem FED hem Lagarde hem İngiltere hem Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı çok da sürpriz olmayacak tabii gerçi de. Yine de bir faiz kararı olması sebebiyle önemli bir gündem bizi bekliyor olacak bu hafta ve birden fazla fırsat sunacağını piyasanın bize söylemek mümkün. O yüzden bu hafta temkinli olmakta fayda var ama fırsatları değerlendirmekten de tabii ki kaçınmamamız gerekiyor. O yüzden uzman danışmanlarımızdan bu konuda her zaman destek alabilirsiniz ve burada da olası bir çirkin olsa da olası bir omuz baş omuz potansiyeli olduğunu görebiliyoruz şu an itibariyle. Evet, artık ne diyeceğiz? Tabii ki herkese iyi haftalar. Umarım güzel bir hafta geçiririz hep birlikte. Bol kazançlar olması dileğiyle kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.